Sunucuda daha önceden oynadığımız için çoğu BP'ye sahibiz. Bu yüzden herhangi bir BP kasma derdimiz yok. Raid odaklı oynamayı planlıyoruz. Hadi başlayalım. Neredesin abi? Adamlar yanımdaki ağacı kırmış. Şey oldu, bende de ağaç görünüyor ama vuramıyorum.
Bazen oluyor bak. Fatsa 2 tarafındayım ya. Koşuyorum.
İyi yakınız, ben de D3'teyim.
Oğlum yanımdan full set adam koşuyor lan Parsi. Biz ne sana karşı?
Benim de yanımda adam var.
Nerede tam?
Nerede? D3'te.
Hadi. Ruflu base'ler mi var? Aa burada adam uyuyor lan. Okey var üstünde.
Çok iyi.
Hı hı.
Tekme atsana abi.
Ya gördün mü? Easy yay.
Güzel güzel. Birazcık kasalım burada.
Elar mı? Elar mı? Oğlum biz burada barındırmazlar biz burada. Paris bak şurada taş var.
Sen rahat ol abi, alacağız.
Hadi şey çıksın kafalık.
Aynen aynen, çıktı burada.
Valla götürsene.
Sağlam kafalık denen.
Tamam sen gir. Sen gir o zaman. Tamam sen gir içeri.
Tamam.
Bende de var. Sağlam kafalık.
Taşları alalım. Adam var sanırım üstümüzde solda.
Var var. Kusuyordur. Kaçtı mı yani? Bu mudur?
Galiba base atmış. Baksana.
Hani?
Base yoktu.
O kadar kısa sürede 60 mıdır ya? Burada ayı var. Ceset var. Ha, cesedin üstünde kemik sopası falan var. Aldım. Aynen. Ayıyı keselim.
Ayı bozuk çıktı. Çalışmıyor ayı. Tamam, şuradan bir okumuzu basalım. Kemik ok istiyor musun abi, sen seviyorsun.
Yok. Yok teşekkürler. Ya buralarda şey var. Taş. Bunları alıversen bana yeter.
Yani birazcık asimetrik oldu ama atılıyor film. Pek fena da değil.
Bence hoş. Atıyorum doğuda yaşıyorsun, tamam mı? Doğuda yaşıyorsun. Senin lan arkada. Hep it attım. Lan komponent doğru. Evet evet. Aa, Yarotol da var. Eyvah.
Hit at yer otu.
Marketin orada Yarotol. Dikkatli ol. Parzi ölme.
Binanın arkasına.
Ağaçların orada da var bir tane.
Evet.
Kumaş set. O kim? Yaklaşıyor buraya.
Onun yarı otusu var.
Bunun yarı otosu mu var? Oynayacak bana o zaman.
Diğerinde var sanırım. Düşürdüm birini.
Çok iyi. Adam geliyor sana doğru. Kaçman lazım biraz.
Abi üzerimde dolu, ben kaçıyorum o zaman. Pipe falan aldım.
Tamam kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç.
Taş maş var baya.
Kaç kaç sana doğru rushlayacaklar. Kaç.
Tamam.
Biri zıplıyor. Sen mi zıplıyorsun?
Sen mi yürüyorsun şu an ses vererek?
Hayır. Hayır.
Adam var.
İçeride mi adam?
Yakında. Mağara girişi gibi. Aldım sesini.
Ben bir şey denemek zorundayım. Çıkıyor şu an birisi. Zıplıyor. Sen mi çıktın?
Öldürdüm adamı.
Çıktı adam.
Nerede?
Silah almış. Mağaranın üstünde.
Yarı otu 3 seçil.
Çok iyi. Bize raid'e giriyorlarmış. Parzi.
Abi hemen kaçıp base yapmak lazım.
Yani raid atacağımız base'e yakın yani.
Çok yakın dibinde.
O zaman sıkıntı yok ya. Geldim ben de.
Yok tabii gel. Gel gel. Burada kumaş var. Şu kumaşları al. Canını fırla biraz. Bak al.
Alırım ya, çok iyi olur hatta.
Burada da var. Şu önde de var iki tane daha.
Heh, buraya mı vuruyoruz?
Evet buraya vuruyoruz. Yukarıdan vuracağız.
Bir dakika abi, şurada base'e bakınayım da. Tamamdır, vuralım istiyorsan.
Tamam. Ben DB çekeyim sen seçil at.
Atıyorum, hazır mısın?
At at.
Adam yeni yere 32'ni almış. Fena görünmüyor.
<laughs> Doğrudur. Bu ne oğlum? Patlamayan seçil mi attın? Gel sen de vur.
Vuracağım mı? Çıkamadım ki az önce.
Bir vurdu az önce.
Nasıl? Evet gördüm. Nasıl bir vurdum? Atıyorum buraya. Seçelim.
Metal vardı. Aldım. At seçili. Şimdi kırılırsa çıkamayacağız diye aldım da çıkamıyorum ben şu an. Ha tamam çıktım at. Geri dur.
Çok iyi.
Direkt patladı. Tamam, kapattım izi gel.
Atsana.
Gel. Gel. Benim cesedin üstünde de tutunlar. Yarı benim cesedi. Al onu.
Aldım.
Okey. Mermiyi de alsaydın keşke Paris'cim.
Onu alırız. 10 mermi zaten ya.
Tamam.
Kaport çok güzel burada.
Ben görmedim. Ben bakacağım şimdi.
Base çok dolu.
Oy ho ho. Abi profit rate mi yoksa ha? Ha?
Denebilir.
Profit rate mi?
Ölmesek daha iyiydi ama. Neyse.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. TC atmamız lazım. Odun var mı base'de?
Evet bayağı var.
Nerede? Şu base'de mi?
Bastım ben.
Tamam. Tamam bastım. Tamam okey. Hemen kapatıver. Bu odun kapı koruyor. Çitli kapı. Bir tane de odun çitli kapı basıyorum.
Sülfürleri görmemiştim ben. Sen gördün mü?
Evet evet diyorum ya profit mi diye.
6K sülfür varmış.
Evet.
Ne böyle?
<gasps> Çok iyi.
Çekiyorum TC. Oraya atacağım.
Çek çek. Çek çek. Ben bir tane metal kapı bastım. Çiftli şey kilit basma.
Yok be, saçma olur.
Tamam o zaman server başı profit rate mi yapsam? Söyleyemedim. Tamam.
Crossbow tutturabilirse bunu şey yaparım.
Helal. Parzi.
Aa, tüfek mermisi al.
Var mı? Hemen nasıl çaldın?
Aa, fark etmedim ben. O an aklıma gelmedi yani.
Silahla mı temizleyelim? Tamam. Neyle temizleyelim?
Sen okla temizle, ben silahla temizleyeyim.
Tamam.
Dikkatli ol. Şu yukarıya dikkat et. Benim bayağı büyümüş ha.
Nasıl?
Eskiden böyle değildi. Bu kadar yüksekte değildi.
Güzel, fena değil.
Vay.
450 scrap.
Kardeşim sen üstünde öküz gibi loot varken lütfen girsene mağaraya.
Gireceğim zaten, şey gösteriyorum sana. Base.
Neyi? 7 saniye.
Az kalmış. Umarım güzel bir şey çıkar ya.
İnşallah.
Güzel.
Bir fena değil. Thompson'ı çektim. Gerçi sende revolver vardı değil mi?
Aldım bunları da. Hı hı.
Al. Al al. Pit oyna al. Al al pit oyna. Doğru gideceğiz. Gece oluyor. Benim base'de bir sabahlasak mı? Aa, adam var lan aslında. Mızraklı gibi. Bununla okey fight atabiliriz Paris.
Nerede abi? Adam.
Şeyin orada. Aa, adam içeride hazmat önümüzde. Kart istemeye doğru gidiyor Parzi. Parzi az önce koşan hazmat değildi ama.
Evet.
Hazmat mıydı?
Sanırım değildi. Ya da hazmat da olabilir.
Ben de bilmiyorum. Oradan çıkacak adam. Oraya doğru pus.
Tamam gel abi sen.
Geliyorum ben de.
Ben kafamı eğdim, gidiyorum oraya.
Geleceğim ben şimdi. Tamam.
Orada.
Bekle.
Gidiyor.
Çıkıyor soldan. Çıktı. Gel git.
3 hit attım.
Çok güzel be. Çok güzel.
Güzel. Oto.
Var mı kartı?
Evet, mavisi var.
Tamam, ver hemen.
Attım buraya.
Sen tutma. Devam. Diğer butonu açmamıştır ama bu.
Galiba.
Hadi.
Şırınga ister misin? Girdim de.
Gördüm adamları.
Geliyorlar mı?
Eğim aldı sana.
Component bow var adamın. Headshot. Yukarıdakine headshot, alttakine hit attım.
Güzel.
Hala orada. Comp bow var ya.
Öldü biri.
Çok iyi. Düştü.
Tamam, çok iyi.
Son anda kolsuzluğum tuttu da.
Ben de kötü vurdum ilk başta da.
Neyse ki düşürdük.
Bakalım.
Tamam, bu da böyle işte. Çek hemen. Çekebildiğini. Component bow'unu aldım.
Güzel, gidelim.
Şu alttaki base'in sahibi olabilirler. Solumuzdaki. Bu base yoktu bak.
Bak.
Arka.
Balıkçılıktan. Elektriğin oradalar şu an.
Oğlum onlar uzak. Yakın lan o zaman kaçsana geriye. Al M39 var. Kaç geriye? Bayağı yedim.
Hiç yemedim.
Adam bana sıktığı için olabilir mi güzel kardeşim? Adam geldi. Aim aldı sana. Dikkat et. Düşmedim de. Ben düşüyorum.
Düşmedim de sıkıntılıyım.
Ben düşüyorum. Tamam düşmedim. Düşmedim. İyiyim ben.
Öldü biri.
Tamam safe kal. Safe kal, yardım edeceğim.
50 canı var ama. Ve pushluyor bana. Safe'im şu anda da gelmem lazım. Diğer arkadaş da öldü. 40 canı var.
Can bas. Yakın sana baya. Yakın dibindesin. Sağından başlıyor.
Öldü.
Öldü. Güzel. Güzel. Double S. Triple S. Öldü herhalde. Emin değilim.
Oynuyorum ben.
Oyna. Ölmüş değil mi? Çabuk çek.
Ben ölmüş gibi şu an.
Çabuk çek gidelim.
Metal sesi alman lazım.
Tek build'de tek ladder'a çıkılır ki buraya.
Çıkılır zaten. Şuraya çıkan bu iddia atsın da. Üçgen. Adamlar şey yapsın, ses versin gelin.
Şimdi bu adamların garaj door'u var diyorsun öyle mi?
Var diye düşünüyorum ben.
Ben olduğunu düşünmüyorum. Garaj door'u olsa şu dörtlüye vurmak daha mantıklı.
Her türlü bir alt kat 4 roket.
Garaj door'u varsa. Ben ama olduğunu düşünmüyorum. 2 roket atalım diyorum. 3-4 roket max.
Tamam at abi o zaman. Şu ileri.
Üçgen ladder falan yok. Emre buraya vuramayız roket.
Vuracağım ya, can da vuracağım.
Garaj var burada.
Var mı?
Garajı vuracağız. At abi bir tane.
Bekle bir dakika. Bir dakika bekle. Garaja vurmayacağız. Gel yanıma.
Peki taşlıklara vuracaksın herhalde.
M39 varmış skoplu.
Tamam vuruyorum o zaman aşağıya doğru.
Hızlı vurma.
Tamam chest kırıldı zaten. Ben çıkıyorum sen vur. Ben çıkayım sen vur. Bir çıkayım tamam vur. Çabuk seri seri Paris. Çok çok düşünüyorsun. Garajlar açıldı hiç umursama. Karşıya HQ mu? Bir dakika bak ona. HQ karşısı.
Şu arasına vuralım o zaman.
Tam.
Şuraya. Hepsini vursun.
Evet. Tamam oraya doğru vur. Oraya doğru vur. Mantıklı oraya vur.
Gel abi vur.
Hareket etme, hareket etme.
Son roket. Atayım atacağım mı?
Yere at. Bir dakika biz 7 mi attık şu an? Kaç attık?
7 attık.
O zaman pat mermi daha mantıklıydı. Niye pat mermi vurmuyor?
Bunu şeye de vurduracağım. Ve kapıya da vurduracağım çünkü.
Tamam vurdur bakayım nereye vurduruyorsun, ne yapıyorsun? Vurdur. Emre dikkat et etrafa. Tamam pat mermi. Pat mermi. Tamam bedleri burada.
Yataklar burada.
Levi aynı adamlar dediğim adamlar. Şuraya vuracağım. Çekil. Parzi. Parzi çekil. Tamam TC burada. TC direkt alıyoruz. Lootları alıyoruz. Gidiyoruz. Pat mermi.
Multi TC.
Vuruyorum.
Tamam. Güzel.
Atlayayım mı abi aşağı?
Fena değil. Güzel. Sülfürleri çok iyi. Sülfür alıp kaçıyoruz. Metalleri çektim. TC'den bir 6K metal çektim Parzi.
Çok mu var?
Seri almam lazım sülfürleri benim. Ladder atıyorum.
Al sülfürlüysen.
Şırınga bırakıp sülfür alıyorum. Emre hazırlan. Sen de atlayacaksın buraya. Loot çekeceksin. Gideceğiz.
Abi siz gidin bir daha gelin. Öyle üçümüz ben koruyacağım.
Tamam sen koru o zaman. Parzi çek. Parzi çekebiliyor musun?
Öyle yaptım.
HQ ile çektin.
Çektim çektim.
Tamam. Şurada 2 var. Onu çektim. 200 burada. 200 burada yerine ne alayım? Tamam bıraktım onu. Tamam. Güzel.
Gel abi şimdi.
Tamam. Tamam. Hemen geliyorum. Bu arada Word bence.
Tabii words. Yani.
Seri gel.
Bakayım korunacak başka silah varsa onun.
Bir tur daha gelmek lazım buraya. Hemen şey yapalım.
Geleceğiz her türlü. Emre dışarıda aynen korunacak silahlardan al.
Ben buralardayım.
İçeride vardı biraz. Yarota maroto.
Hı.
Ne oldu?
Dedim işte. Abi burası ne olmuş böyle ya? Ha şunu kıralım.
Bak yine beni. Aa.
Çabuk çekin. Çabuk çekin üstünüze.
U. 8x 16x var.
Çekin. Kompasları çektiniz mi? Buna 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 buna.
Buna da vuracağız. Karşıya geçemiyorum.
Kötü böyle. Skoplara bak.
16x 8x alın. Evet gördüm alın.
Şunları kırsanıza.
Şu 16x'i alın.
Aldım.
Bimken mavi kart. Mavi kartı al. Workbench 3'ün altına alalım. Oğlum yürüsenize.
Gidemiyorum ki abi, gidemiyorum. Sıkıştırdınız.
Ya mermi falan var. Çekeyim mi örgücün altına çektim.
Görebiliyor musun Work 3'ün altını?
Evet.
Bekle kırdım. Çek çek. Sol üst chest'te ne var?
EQ mask giydim.
Yes var biraz.
Konu var.
Ben bakamadım sol üst chest'e. Bakayım da.
Raid'den aldığımız malzemeleri erittik ve patlayıcı bastık. Şu an ise yanımızda bulunan Roof'lu Base'e raid atmaya gidiyoruz.
Ben burada iyiyim.
Biz buradan vuralım koruyuver.
Pas mermi yok abi bende. Atıyorum roketi.
Var bende. At.
Çekil abi. Bir tane daha atıyorum. Güzel burada. TC'ye baksana.
Herifin neyi var?
Şey TC diyorum sanla.
TC'ye bakamam Parzi. Şu an TC'yi açmadım.
<laughs>
Sal bakayım beni. Tamam önemli değil. Kötü değil. Bunun arkası fake mi acaba? Yapıştır roket.
Kapıdan mı?
Tabii ki.
Bir kapı daha çıkacak.
Açık.
Düzgün atman lazım ama. Dikkat ver, tamam mı?
Aynen 7. De çok yemez.
Shotgun trap olabilir, dikkat et. Tamam, TC açık var mı malzeme?
Ben ruhtan koruyacağım.
Bu kadar kömür varsa biraz sülfür var.
Evet TC güzel.
Patlayıcı basmış mı? Basmamış. Sülfür erimiş var biraz. Fena değil. Ben çekmedim. Bakmadım tamamen.
Silahları falan da var. Bakıyorum ben.
İyi, fena değil ya. Kaç attık ki buraya?
Toplam 10 tane vardı roket.
Kaç attık.
Çektim silahlarını.
Atmadım.
Harbi.
Çekiyorum.
Haznatlarını çektim. Mermi de alalım.
Adam var abi sizin yanınızda.
Nasıl yanımızda?
TC alabiliyor musun abi? TC çekmek lazım.
Öldü.
Öldü mü?
Emre öldürebileceğim bunu. Bir tane de şu yukarıda Aznat öldürdüm.
Geleceğim. Geliyorum abi. Benim yüzümden ölmek yok.
Kapalı bu arada kutu. Kutu kapalı.
Tamam.
Kuleye razım yeter mi?
Rushlayacağım.
Yetiyor. Tam kuleye çıkıyorum ben. Kilitli sandığı beklerken adamların minikopter ile online base'e raid atmak için geldiğini fark ediyoruz. Geldi.
Aynen.
Koşan bizden mi?
Hayır.
Değil değil. Hadi Parzi.
Tarayın.
Ya ne kısmış bu?
Çıplak mı?
Ses verdik, oynamak zorundayız. Buradan görüş çok iyi.
Bize adam geldi. Surun solunda.
Ben arkalıyorum. Üçler mi?
Evet, fırında bir var. Bir pencere de var, bir de solda var.
Benim can kalmayacak ya.
Öldü biri. Camdan bakıyor. Açtı kapıyı.
Dönüyorum.
Arkamdan bana mı sıkıyorsun Emre?
Hayır abi ben sıkmıyorum.
Girmemiş adam. Ota girmiş. Öldü sandım ben. Emre sana geliyor adam.
Öldü biri. Emre sol çalıda adam var.
Nerede?
O da öldü. Al Emre onları. Neredeler?
150, 150'deki base 150. HQ kafalı falan var. M39'un var mı senin?
Hayır, AK var.
Bak. AK mi? Tamam.
Hazır mısın buradan?
Buradan hazırım.
Hadi.
HQ kafalıklı siyah olana.
Tamam.
1, 2, 3.
2.
O kafası neydi? Düşürdün mü? Ben headshot dersem ölürüm. Bekle be.
HSB'de attım. Kaçıyorum ben son.
Rahatlıyorum. Tamam. Başlamamız lazım lan.
Abi bekle abi, pikleme, pikleme. Bir dakika. Tamam, arkandayım. Soldan açıldım ben.
Ben sağdan.
4 sattım. Öldü biri.
Al dediğimi yapmış. Dışarıdan geldi. Ölmedim.
Öldün mü sen?
Hayır. Fake'e düşüp kill çekmiş. Adamın yaptığı mantık. CC almamışlar Parzi.
Tamam, ben çıkayım merdivenden.
Oğlum bu adam da patlayıcı. Aa o salak da merdiven varmış. Ne iş var ki burada?
At abi o zaman, ben dışarıya bakayım.
Geldi adam geldi adam geldi. Evet evet adam geldi. Dikkat et.
Öldü. Canım o zaman.
Güzel. Oğlum bunlar roketleri droplamış lan bir yere. Surun dibinden geliyor bir tanesi. Öldü. Gömdü ya büyük ihtimalle.
MP5 ile tarayalım orayı, kıralım. Adam arka base'den geliyor abi. Base'e bakarsan çok iyi olur.
Ya launcher aldık. Bir şey almadık ki.
Belki roketleri bitmiştir.
AK Roof'ta düşüyordum. Headshot yedim.
Öldü. Kaç canın var?
Cam basmam lazım. Basıyorum işte. Dikkat et. Sur dibinden yılan bir olabilir. Abi.
Adamlar geldiğimizi fark ediyor ve patlayıcıların yere atıyorlar. Base'lere yakın diye bizi daha fazla arama gereği duymuyoruz ve aldığımız malzemelerle base'e geri dönüyoruz.
Böyle gireceğiz Parzi. Yani arkadan bunu sokamam.
Botlar ölmüş ölmüş adam var.
Nerede?
Nerede?
Göremiyorum da botlar ölmüş.
Bir gör ortalığı.
Gördüm.
Ortada ortada.
Hit attım, yanıcı mermi.
Biz bu tur dönüyoruz abi. Biz bir tur dönüyoruz. Giremedim.
Ben öne kamikaze.
Şeyin orada. Kokpitin orada. Bekle böyle böyle bekle.
Adam ortada.
Abi ben space'e bastım. Basamadım, öldüm ya.
Alalım abi seni. Yakında yatağın var mı? Silah verebilirim. Girelim mi biz?
Full set adam ya.
Yok abi girin siz ya.
Neredeydi kanka adam? Aa, adam helipad'de.
Helipad mi?
Ha şeyde en yukarıda. Mı? Atlıyorum ya. Atla Parzi.
Oğlum. 5 canım var.
Neredesin? Can basalım.
En alta düştüm.
Oha. Adam gözükmüyor.
Okey.
Mini sensin değil mi abi gelen?
Evet.
Beraber mi oynayalım? Yukarıda mısın sen?
Yukarı çıkmaya çalışıyorum. Öldürdüm adamı.
Adamı mı?
Evet.
Neredeymiş?
Merdivende. Sen misin gelen?
Botu ben vurdum. Geldim. Arkandayım. Yanındayım.
Evet, bunda var bir şeyler.
Geldim yanına. Yukarıdan.
Sunucuda ortalama 20 saate yakın bir süre oynadık ve başımızdan geçenleri sizlere derlemek istedim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere.